Yani Salih abi? Bu çocuk şimdi böyle bir anda ortaya gibi falan mı çıktı? Onu mu diyorsun yani?
Sade o da değil Ahmet. Bu çocuk Rusça konuşuyor. Kapıları anahtarsız açıyor. Oyun parkına götürdüm, dadanmadığı, musallat olmadığı kız çocuğu kalmadı. Bütün belirtiler bu çocuğun benim çocuğum olduğu yönünde.
Ya abi polise molise götür. Manyak mısın Salih abi? Başına bir iş gelecek bak.
Yok oğlum, önce bir babalık testi yapayım ben ona, D N A, ondan sonra.
Ne testi?
Sen aç bakayım şu oyun konsolünü. Evet, seç bakalım. Abav, Barça'yı seçti ya la. Neyse, ben de Liverpool'u alayım. You will never walk alone. O da dünya görüşüme uygun.
Salih abi Messi'den forma kapmaya çalışan Bayer Leverkusen'in futbolcuların bile karizması daha fazla gözüküyor.
Ya arkadaş beni Kayseri kerestesine döndürdü ya habere çakıyor. Vallahi üzerimde beş kuruş para kalmadı.
Aa, vallahi ben ciddi ciddi başladım düşünmeye. Bu çocuk kesin senden ha. Sosis olacağım birazdan.
Dur dur, kafamda bir iki test daha var. Onları da yapayım. Aba parayı aldı ya. D N A'larımız tuttu Ahmetciğim. Benim D N A'm çok basittir. Doları nasıl alacağım? D N A. Lan çok güzel kupon yapmış ha. Sistem oynamış çakal. Dur bakayım. Ben bunu yatırırım. Tutarsa da velayetimi alırım.